Herkese merhaba. Fenerbahçe Göztepe maç sonuyla karşınızdayım. Ömrümün en keyifli, en heyecanlı ikinci kırk beş dakikasını izledim. Ömrüme, ömrümden ömür gitti. İlk kırk beş dakikada oldu ama ömrüme ömür katan ilk kırk beş dakikayı da aynı oyuncular oynadı ama maçını çekemedim rahatsızlığımdan dolayı ama Göztepe gibi orta sahası güçlü dinamik takımlara karşı oynadığımızda güçlü dinamik orta saha sayısını fazla tutmadan çıktığımız maçlarda zorlanacağımızı tahmin ediyordum. Nitekim ilk kırk beş dakikada öyle oldu maalesef. Deniz gibi orta saha, kuvvetli orta sahası olan bir takıma Amrabat Fred'le çıkmak, sadece işi onlara bırakmak hataydı. İlk yarı resmen tör dövüşüyle geçti. İlk yirmi dört dakikasında yemek yediğim için izleyemedim. Sonrasını değerlendireceğim. Ama okuduğum yorumlara göre Nielsen'in on defa atılması lazımmış. Atılsaydı ilk yarıdaki o bozuk sisteme rağmen bir kişi eksik olsaydı daha farklı duruma gelebilirdik ama ilk yarının özetlerinde de görebileceğimiz gibi bir tane, sadece bir tane Ennesyri'nin vurduğu, Tadic'in tamamlı, tamamlayamadığı bir pozisyonumuz var. Çünkü neden? Orta sahayı alamadık. Dzeko sekizde sekiz mücadele kazanmış ama ilk yarıda onun indirdiklerini Göztepe orta sahası topladığı için benim gözüme kötü gözükmüş ama istatistiklerde maçın en iyisiydi. Sonra ne oldu? Amrabat'ın hatasıyla, Romulo'nun zorlamasıyla, benim hep sevdiğim santrafor tipi bunlar, Romulo'nun karıştırmasıyla, Rüya'nın vuruşuyla golü yedik. Arkasından bence maçın kırılma anı Oğuz kardeşimiz maça direkt etki etti. Direkt etki etti. Calman'ın vuruşunda o hamleyi yapmasa, o, o top çizgiyi geçse ikinci yarıdaki olumlu, olumluyu götüren değişiklikleri yapsak bile taraftarın da daha düşük modda devre arasına gireceğini varsayarsak o maçı çevirmek mümkün olamayabilirdi ama Oğuz öyle bir kritik hamle yaptı ki belki de bizi maçta tuttu.
Ben, ben hiçbir şartta artık iki sıfırdan Kadıköy'de maç çevrilebileceğini düşünmüyorum. Doğru değişiklikleri yapsak bile. Ama iki sıfır olmadı, olmamasına müsa olmasına müsaade etmemesi Fenerbahçe adına kritik hamleydi. Sonra ikinci yarıya geçiyorum hemen. Dediğim gibi orta sahayı alamadığın müddetçe Göztepe gibi dinamik takımları yenemezsin. İkinci yarıda sadece iki değişiklikle maçı aldı. Yusuf çıktı, Kostić girdi, dörtlüye döndü ve böyle oyunlarda Tadic veya Dzeko'dan birinden vazgeçeceksin. Geride olduğumuz için de Dzeko'yu sahada tuttu. Gerçi maç boyu iyiydi. Maximin diye bir adam aldı. Ona da gireyim şimdi. Fenerbahçe taraftarının da futbol yorumu, futbol yorumlayan medyayı da anlamak mümkün değil. Maximin dediğimiz adam, bizde Joshua King var ya, onun daha güçlü yapıya sahip ve siyahi versiyonu. Onun etkisini Fred'in Oğuz'a attırdığı golde görebiliriz. Adam aldı, aldı, içe kat etti. Arkasında adam var ha. Ama öyle bir kalçayı topla rakibinin arasına koydu ki çocuk gibi gezdirdi. Fred'e çıkardı. Fred de Oğuz kardeşimize verdi pasını. Oğuz da kendine yakışan klasıyla attı. Ama Maximin ikinci yarı rakipleri karşısında çocuk gibi oynadı. O plaseyle plaseyle neticelendirdiği pozisyon, pozisyonunda gidip atsa gidip atsa biraz daha gitse daha fazla o yüzde yüzlük gol pozisyonu olma durumuna gelebilirdi ama biraz kopuk anlattım. Maçın nerede döndüğünü kısmına geleceğim. Bu maçın başında dediğim gibi Göztepe gibi takımları, orta sahada dinamik takımları orta sahayı ele almadan yenmemiz mümkün değildi. İlk maçta da orta sahayı İrfan'a alarak al, topu demlemediğimiz için öne geçtiğimiz skoru koruyamamıştık. Ama ne zaman ki Yusuf Kostić'in yerine girip Szymanski ortaya gelince, Fred orta saha, Fred Amrabat Szymanski olunca o baskıyı bir yaptılar Göztepe orta saha ikilisi.
Dzeko'nun indirdiği ikinci topları hemen baskıyla ortası Göztepe oyuncu orta saha hamle yapmadan bir baskıyla topu kaptılar. Stoperler de biraz daha Romulo'ya yakın oynayınca dediğim gibi maç önünde diyecektim, Romulo ile bağlantısını kesersen Göztepe'nin yüzde kırkını iflahını kesersin diye. Orta sahada ikinci topları Amrabat, Szymanski, Fred üçlüsü, o Göztepe orta sahasına üstünlük kurunca stoperlerde Romulo'ya karşı daha savaşkan, daha sert oynayınca Göztepe'nin ikinci yarının ilk otuz beş dakikası iflahını kesti, kökünü kuruttu. Nitekim üç bir bulduk. Daha sonrasında dura, her zaman çektiğimiz bir sıkıntı vardı. Duran topta o hava hakimiyetini, ilk hamle önceliğini maalesef yapamıyoruz. Yapamadık yediğimiz golde. Kendimize strese sokacak durumlara geçtik. Ama dediğim gibi maçın adamı herkes En-Nesyri'yi seçeceğimi düşünüyor ama o benim ikinci sıramda. İrfan Can Eliton'un şutunu kurtarmasaydı En-Nesyri'nin attığı iki golün esprisi kalmayacaktı. Bir puanla ayrılmış olacaktık. Puan farkı sekize çıkıyor olacaktı. İrfan Can öyle bir kalecilik sergiledi ki Fenerbahçe'ye hayat öpücüğü verdi. Hep dediğim gibi Ali Bey Altay yerine İrfan Can'ı seçmiş olsaydı kaleci olarak zamanında daha erken Fenerbahçe'nin kupa sayısında değişiklik gösterebilirdi. İrfan Can herkesin sandığından daha iyi kaleci, daha cesur, daha atak bir kaleci. Fenerbahçe'ye üç puanı getirmiştir. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin orta sahayı alması hasebiyle ikinci yarıda Göztepe'ye üstünlük kurması gayet kuvvetli ve muhtemel. En-Nesyri kardeşimize gelelim. Bu adam sevgili Erda, Erdal Vahit'in de dediği gibi Twente maçından sonra pergelleri açmış geliyordu. Artık hani üçlük attıkça yanan basketçiler vardır ya. O hesaba, o hesapta şu anda En-Nesyri kardeşimiz.
Attığı kafa golünün zaten izahı yok. O, o kafaya o, ka, o kafaya yükseliş onun meziyeti zaten. Ama ilk golü daha kritik. beş on dakika geçseydi taraftar daha da düşeceğinden döndürmemiz e, biraz zor olabilirdi ama hemen ilk atakta o hatayı çok iyi bir şekilde değerlendirmesi taraftarı da işin içine soktu. Taraftar da kendine geldi, silkindi. Kostić kardeşimizin de asistiyle iki biri buldurdu. Daha fazla da atabilirdik ama En-Nesyri'nin attığı ilk gol bence daha kritikti. Öne geçirdi. Öne geçiren gol normalde kritik olması lazım ama taraftarı da işin içine dahil etmesi bakımından o, o hatayı affetme işi bizim açın, bizim açımızdan çok güzeldi. Dediğim gibi Fred Szymanski Amrabat üçlü orta sahasına döndüğünde Romulo'yu daha sert ve daha yakın oynadığında stoperler ve orta sahalar Göztepe'nin ilk ikinci yarının otuz beş dakikada iflahını kestin ve hak ettiğin bir şekilde maçı aldın. Şimdi transferlere gelelim. Herkes Maximin'den çıkılacak falan filan diyorlar da bu maçtan sonra geçsinler. Bu maçtan sonra çıkılmanın bir anlamı yok. Maximin'in fiziksel kuvveti ve hızı Fenerbahçe'ye çok şey kattı. Dediğim gibi eğer Dzeko kardeşimiz, eğer Dzeko kardeşimiz Beşiktaş'taki üç asistinden birini gole çevirebilseydi şu an üç puan farkla gerideydik. Maximin King tarzı bir futbolcu. Onun ayağından güçlü fiziğinin de yardımıyla, çünkü vücudunu çok iyi perdeliyor. Çok iyi rakibinin arasına koyuyor. Topa müdahale etmesine imkan tanımayacak bir fiziksel gücü ve dayanıklılığı var. Edemiyor. Üçüncü golü biraz seyredin. Sağ tarafa taşıdı. Çocuk gibi arkasında gezdirdi. Buna mukabil Fenerbahçe'nin bu saatten sonra asla Maximin'den çıkmaması gerekiyor. Yani çıkacaksa da King'i geri getirecek. Başka yolu yok. Ama bu saatten sonra Maximin'den çıkmayı aklı, akıllarından bile geçirmemeleri lazım.
Gece yatarken Talisca haberlerini okudum. Artık hayırlı olsun. Dediğim gibi ben gayet söyleyeceklerimi onunla alakalı söyledim. Ben insanlara haksızlık yapmayı sevmem. Talisca kardeşimiz bana bu sezonluk on iki puan alsın yeter. Zaten onun vuruş kalitesine söyleyecek bir şey yok. İkili forvette oynayacak. Fred Szymanski Amrabat üçlüsünün olduğu orta sahalarda Talisca'nın yükünün hafif, defansif yükünün hafifletileceğini düşündüğümden Talisca'yı bu düzende ikinci yarıdaki oynadığın çift forvetli düzenle oynatabilirsin. Dzeko'nun yerine veya başka birinin yerine. Ama dediğim gibi Dzeko aslında sekizde sekiz mücadele kazanmış ama ilk yarıdaki indirdiği topların rakip orta sahalar tarafından alınması hasebiyle benim Dzeko bile kötü gözükmüştü gözüme. Ama doğru biçimde ikili forvete döndüğümüzde Fred Szymanski Amrabat orta sahasının olduğu düzlemde ikili forvete döndüğümüzde o, o bağlantıları kesince Göztepe'nin iflahını keserek maçı aldık. Bizim için ne kadar kalp ısıtan bir üç puan ise rakip için de kalp kıran bir geri dönüş. Onların hesabı bizim yenileceğimiz beş on dakika geçerse taraftar da düşer takımına sırtını döner diye hesap ediyorlardı. Ama ennesyri fırs o, o fırsatları kırk altıncı dakikada tarumar etti. Bizim için kalp ısıtan bir galibiyet. Galatasaray için de kalp kırıcı bir geri dönüş oldu bizim Göztepe maçındaki sergilediğimiz dirayet. Fenerbahçe hep rakibinden sonra oynuyordu. Bu haftadan itibaren Antep maçını Galatasaray pazar, pazartesi oynayacak. Bizse pazar oynayacağız. Kazanıp onları bu sefer baskı altına alarak çıkarmak mümkün oldu Göztepe galibiyetiyle. Takımı tebrik ediyorum. Maçın adamları Nesyri, pardon İrfan Can, Nesyri, Maximin diye diziyorum. Neden İrfan Can dediğimi videonun orta kısmında açıkladım. İrfan Can o Hamilton'un şutunu çıkarmasaydı Nesyri'nin de attığı iki gol önemini yitirecekti. Bu Nesyri kardeşimiz Osimhen kadar popüler değil ama en azından benim gözümde popüler de emekle attığı golleriyle takımını sırtlamaya devam ediyor. Yusuf kuyudan çıktı deniyor ama çok önceden zaten çıkmıştı. Benim gözümde, ben tarihçi adamım. Ben onu Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya benzetiyorum. Yılmayan, isyankar bir tavrı var. Twente maçından sonra pergelleri açmıştır. Fenerbahçe'nin haftalardır kader gollerini atmaya devam ediyor. Dediğim gibi iki bire geçirdiği gol muazzamdı ama taraftarın ve atmosferin değişmesini sağlaması hasebiyle kırk altıncı dakikadaki attığı gol takdire şayandı. Bu maçtaki Tadic biraz oynadığımız sistemden de dolayı etkisizdi. Tadic'in de Dzeko'nun da kötü olduğu zamanlar olacaktır ama ben Tadic'in bugüne kadar yaptıklarını yok sayacak kadar nankör değilim ama doğru hamleyle hareket getirecek Maximin ve Szymanski'nin orta sahayla orta sahaya çekilip orta sahayı üçlediğimiz sekansta maçı da oyunu da almayı başardık. Sevgiler, saygılar. Bir de Mert Hakan hakkında konuşmak isterim. Mert Hakan Fenerbahçe'nin tutkalıdır. Bunu sadece saha dışı performansıyla söylemiyorum. Fenerbahçe Twitter hesabının paylaştığı devre arası konuşmasında herkesin olduğu gibi benim de tüylerim diken diken oldu. Mert Hakan oynadığı maçlarda da kötü oynamadı. Bu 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 lig maratonunda bile oynadığı maçlarda maçların alınmasına, iki üç maçın alınmasına direkt etkisi var ama saha dışı işlerinde güzel yapıyor. Hakikaten Mert Hakan gibi oyuncular Fenerbahçe'de bulunması gereken dirayette yapıda oyuncular. Çünkü Emre Kılınç da onunla aynı zamanda karşı takıma gitti ama o orada tutunmayı ve kalmayı beceremedi. Mert Hakan hem çıktığında performansıyla hem sağlam kişilik yapısıyla, dirayetli yapısıyla Fenerbahçe'de yer edinmeyi başardı. Fenerbahçe'nin Selçuk Şahinlere de ihtiyacı vardı. Onu da zamanında yanlış bir kararla erken yolladık. Onun yerine Mert Hakan almışa gözüküyor. O kardeşimizin de maça etki edeceği zamanlar gelecektir. Ama onun tutkallığı, takımı bir arada tutuşu ne kadar işe yaradığını devre arası konuşmalarında gördük. Mert Hakan değerli oyuncudur. Girdiğinde sana hem üç dört maç alır ki aldı da, ama sağ dışı konu sağ dışını da iyi idare ettiğini görmüş olduk. Benim açımdan dediğim gibi Fenerbahçeliler açısından kalp ısıtan bir galibiyet, Galatasaraylılar açısından da kalp kırıcı bir geri dönüşün yaşandığı bir maçı geride bıraktık. Şimdi önümüzde Midtjylland maçı var. Ben bir şekilde kendimizi ilk yirmi dörde atacağımızı düşünsem de elenirsek de umurumda değil. Tek maça düşeriz. O da bizim işimize gelir. Bakalım Fenerbahçe'nin bundan sonraki gidişatı ne olacak? Bu arada da Talisca kardeşimiz de hayırlı olsun. Benim için e, oynayacağı maratonda iki üç maç alsın, bu sezonluk kafidir. Benim ondan asıl beklentim gelecek sezon olacaktır. Sevgiler, saygılar.